Merhaba arkadaşlar, yeni ders videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kelime öğrenmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Das Reisebüro. Das Reisebüro. Bu e, seyahat ofisi demek. Plural yapmak istediğimizde sonuna S harfi getiriyoruz sadece. Örneğimize bakalım. Mein Mann arbeitet im Reisebüro. Mein Mann arbeitet im Reisebüro. Kocam seyahat ofisinde çalışıyor. Kocam seyahat ofisinde çalışıyor. Der Reiseführer. Der Reiseführer. Seyahat rehberi demek. Ich kaufe mir einen Reiseführer von Berlin. Ich kaufe mir einen Reiseführer von Berlin. Ben Berlin'den bir seyahat rehberi aldım. Ya da tuttum diyebilirsiniz. Kaufen normal satın almak demek. Unser Reiseführer heißt Peter. Unser Reiseführer heißt Peter. Bizim seyahat rehberimizin adı Peter. Reparieren. Reparieren. Tamir etmek demek. Er hat das Fahrrad repariert. O bisikleti tamir etti. Die Reparatur tamir demek. Die Reparatur ist sehr teuer. Tamir çok pahalı. Das Restaurant. Das Restaurant. Sonuna S harfi getirdiğimizde çoğul yapmış oluyoruz. Restoran demek zaten. Wir essen heute in einem Restaurant. Wir essen heute in einem Restaurant. Biz bugün restoranda yiyoruz. Biz bugün restoranda yiyoruz. Die Rezeption. Die Rezeption. Resepsiyon demek okunuşundan da anlaşıldığı üzere. Fragen Sie bitte im Hotel an der Rezeption. Lütfen otel resepsiyonuna sorunuz. Richtig. Richtig. Doğru demek. Habe ich das richtig verstanden? Bunu doğru anladım mı? Das ist richtig. Das ist richtig. Bu doğru. Riechen. Riechen. Kokmak demek. Dieser Wein riecht gut. Dieser Wein riecht gut. Bu şarap güzel kokuyor. Ruhig. Ruhig. Sessiz, sakin demek. Ich möchte ein ruhiges Zimmer. Ben sessiz bir oda istiyorum. S harfine geçtik. Der Saft. Der Saft.
Ee, içecek demek yani. Herhangi bir, herhangi bir şeyin hmm, meyve suyu hali. Yani mesela Apfelsaft dersiniz, elma suyu olur. Ya da başka bir meyve yazarsınız, onun suyu olur. Möchtest du einen Apfelsaft? Möchtest du einen Apfelsaft? Elma suyu ister misiniz? Burada videomuz sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin. İyi dersler.